Tanrı misafir değil ki şu açlık, şu yokluk ve yoksulluk ve şu kör ve şu dilsiz ve şu sağır suskunluk ve hep terk edildiğimiz şu büyük büyük ayrılıklar, boynu bükük yalnızlığımız ve içimizde cehennem ateşi gibi yanan şu hasret, şu çaresizlik, şu zulüm ve amansız ve şu sersefil hayat, <laughs> gözümüzde yaş ve şu savaş ve sineme değen kurşun yarası ve şu hani savaşlarda kuş tüyü kadar ağırlığı ve minik bir gülüş kadar bile ederi olmayan varlığımız, zamansız gelen ölüm ve şu korkunç ve şu içimi parçalayıp duran hiçlik duygusu. Başımız gözümüzün üstüne deyip de kapımızı açıp buyur edelim hemen. Sına gücünü ey yerin göğün yaratıcısı, demirbaş eşyalar gibi içimizde yerleşip duran acılardan kurtar. Günaha meyilli yoksulluğumuzdan koru bizleri ve dünyayı ele geçiren zalimlerden gazabını esirgeme sakın. İnsanlarla arana uzun uzun menziller, zulme ve savaşa meyilli elçiler koyma, gücünü göster ve bir an için bile olsa, bir an için bile olsa sevinçler yağdır. Sevgili kıl, mutlu kıl, özgür kıl, güldür yüzünü insanların ki tadı yüreğimizde baki kalsın. Sevmelerin ve aşkın, ya sabır deme, rahmetinden ve ama bir gün ve ama bir gün mutlaka sevinç yağmurlarına yağdıracağına eminim ben. Gücünü göster Rabbim ve yağdırabildiğin kadar sevinç yağmurlarını yağdır. Yağdır ki dudak ucuyla da olsa azıcık gülelim bugün.